Sevmek hakkında olacaktır. Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam dedikten sonra size onu kısaca tanıtmak isterim. Niçin Hazreti Muhammed'i seveceğiz derseniz, kısaca onu size tanıtmak isterim. Ama benim haddim değil ki Hazreti Resulullah'ı size iki kelimeyle tanıtayım. Onu bize kısa ve öz tanıtan Said-i Nursi'nin tanıtmasıyla size Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı tanıtacağım değerli kardeşlerim. Ne diyor Said-i Nursi Hazretleri? Yeryüzü onun için bir mescit, Mekke mihrap, Medine minber, o bürhanı bahir olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam, ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün evliyaya reis, bütün evliyaya seyyid, bütün enbiya ve evliyanın serzakiri, o Allahu Ekber deyip tekbir aldığı zaman canlı cansız her şey Hazreti Muhammed'in arkasında saf bağlar diyor Said Nursi Hazretleri. Ve yine devam ediyor. Şu gördüğünüz aleme bir kitap nazarıyla baksanız, Hazreti Muhammed o kitabın katibinin kaleminin mürekkebidir. Şu gördüğünüz aleme bir ağaç nazarıyla baksanız, Hazreti Muhammed o ağacın hem çekirdeği hem de meyvesidir. Ve şu gördüğünüz aleme bir bahçe nazarıyla baksanız, şu dünyaya bir bahçe nazarıyla baksanız, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o bahçenin bülbülü andelibidir, öten bülbülüdür, şakıyan bülbülüdür sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed'i sevmek Allah'ın emridir, İmanın gereğidir. Hatta onu sevmek imanla alakalıdır değerli kardeşlerim. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir hadisi şerifte kendisini sevmemizi bize şöyle emrediyor. Diyor ki, sizden birisine ben annesinden, babasından, çocuklarından, malından, mülkünden daha sevimli olmadıkça o insan gerçek iman etmiş olamaz diyor.
Yani Hazreti Resulullah size malınızdan, evladınızdan, her şeyinizden daha sevimli gelecek değerli kardeşlerim. Ve Allah Celle Celaluhu Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a tabi olmamızla ve onu sevmemizle bizi affedeceğini Kur'an'da haber veriyor. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Hazreti Allah ne buyurdu? Kul in kuntum tuhibbunallah. Habibim onlara de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız, Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Allah ayette diyor. Habibim ümmetine söyle. Allah'ı seviyorlarsa Allah'ın sevdiği Hazreti Muhammed'e tabi olacaksınız. Fettebi'uni, bana tabi olun ki yuhibbukumullah. Allah da sizi sevsin. Allah sizi sevmeyi Hazreti Muhammed'e tabi olmanıza ve onu sevmenize bağlıyor değerli kardeşlerim. Ve sizi affetmesini bile Hazreti Muhammed'i sevmenize bağlıyor. Ayet devam ediyor. Ve yağfir lekum zunubekum. Günahlarının affolunmasını istiyorlarsa Habibim, sana tabi olsunlar ve seni sevsinler ki Habibim, ben de onları seveyim. Hazreti Ömer Resulullah'ın yanına geliyor. Ya Resulallah, seni nefsim hariç her şeyden daha çok seviyorum. Allah Resulü diyor, olmadı Ömer. Nasıl yapayım ya Resulallah? Ben sana ve sizlere nefsinizden, canınızdan, malınızdan daha sevimli olmadıkça iman etmiş olamazsınız diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Oturup küllahımızı önümüze alalım. Hazreti Muhammed'i seviyor muyuz, sevmiyor muyuz? O bizi çok seviyordu. Hazreti Resulullah bizleri çok seviyordu. Sahabi diyor ki, doğduğu zaman ümmeti, ümmeti diyen peygamber, vefat edeceği zaman Cebrail diyor, vakit tamam ya Resulallah. Azrail kapıda bekliyor. Canını almak için senden izin istiyor. Senden önce hiç kimseden izin istemedi. Senden sonra da kimseden izin istemeyecek. Gelmek istemez misin ya Resulallah?
Allah Resulü diyor ya Cebrail, gelirim gelmesine gelirim ama bir endişem var. Nedir endişen ya Resulallah? Biliyorsun ki ey Cebrail, benim ümmetim var, ümmetim. Benden sonra ümmetimin halin olacak. Ümmetim için Rabbimden bir söz almadan gelmek istemiyorum. Ve Cebrail şöyle diyor. Ya Resulallah, Rabbin şöyle buyurdu. Dedi ki Habibime selam söyle. Onun emrini yerine getirenleri ben mahşer yerinde Habibimi mahcup etmeyeceğim. Onun getirdiğini yaşayanlar. Şimdi biz Resulullah'ı seviyor muyuz? Resulullah'ın getirdiği şeriat size sevgili geliyor mu? Hazreti Muhammed'in şeriatı işinize geliyor mu? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sevdiğinizi iddia ediyorsunuz. Peygamberi sevmek getirdiği kanunu yaşamaktır. Allah'tan başkasını hüküm koyucu olarak kabul ediyorsanız siz Allah'ı da Hazreti Muhammed'i de sevmiyorsunuz demektir. Hüküm koyucu Allah'tır Celle Celaluhu. Siz Allah'ı ve Resulünü seviyorsanız onun Habibinin getirdiğine iman edip uyacaksınız. Seven sevdiğine itaat eder. Eğer peygamberin getirdiklerine itaat ediyorsanız Hazreti Muhammed'i seviyorsunuz demektir değerli kardeşlerim. Bakın bugün Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam unutturulmaya çalışılıyor. Okullarda, mekteplerde, hatta ilahiyat üniversitelerinde bile bazı zındıklar Hazreti Muhammed'i unutturmaya çalışıyor. Eğer siz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın davasına sahip çıkıyorsanız onu seviyorsunuz demektir. Peygamberin hadislerini inkar ediyorlar. Hadis yok. Müslümanım da yanıma geliyor. Hocam hadis yokmuş. Sen bu şekilde mi Hazreti Muhammed'i seviyorsun? Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı bu anlamda mı sevdin Müslüman? Hazreti Resulullah'a biri hakaret ettiği zaman içinizde ezilme oluyor mu? Şahsınıza biri hakaret ettiği zaman sizi on kişi zapt edemiyor. Ama gözümüzün içine baka baka Allah'a hakaret ediyor. Hazreti Muhammed'e hakaret ediyor.
İçinizde bir ezilme oluyorsa bilin ki siz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyorsunuz değerli kardeşlerim. Onu sevenler öyle sevdiler ki, onu sevenler canlarını Resulullah'ın önünde feda ettiler. Onu sevenler, bugün kısmetimize Mus'ab bin Ümeyr gelsin. Onu sevenlerden biri Mus'ab bin Ümeyr. Mekke'nin en yakışıklı delikanlısı. Gelmiş Hazreti Muhammed'e iman etmiş. Ailesi çok zengin. Mus'ab bin Ümeyr'i Hazreti Muhammed'i sevip itaat ettiği için ailesi Mus'ab bin Ümeyr'i evlatlıktan atıyor. Sahabi diyor, o en zengin olan Mus'ab, günde iki elbise giyen Mus'ab, elbise bulamayacak duruma geldi. Bir keçi derisini ortadan kesip boynundan geçirip giyiyordu. Hazreti Muhammed'i sevdiği için. Ve yetmedi. Uhud Savaşı'nda peygamberin önünde canını feda etti Mus'ab bin Ümeyr. Bizim gibi değil değerli kardeşlerim. Sahabi diyor ki, Uhud Savaşı'na gidiyorduk, ordu hazırlandı. Resulullah'ın yanına yaşlı bir kadın geldi. Dedi ya Resulallah, bu hırkayı size hediye ediyorum. Hazreti Resulullah hırkayı giydi ve harp meydanına geldi. Mus'ab bin Ümeyr Resulullah'ın yanına geliyor. Ya Resulallah, sırtınızdaki hırkayı bana hediye etmez misiniz? Allah Resulü istenince yok demezdi. Sırtındaki hırkayı çıkarıyor. Al Mus'ab. Mus'ab onu giyip biraz ilerleyince sahabiler yanına geliyorlar. Mus'ab, biraz önce yaşlı bir kadın bunu Resulullah'a hediye etti. Resulullah'tan bunu niçin istedin? Diyor, ben bunu niçin istedim bilir misiniz? Müşrikler bugün Bedir'in intikamını almak için Hazreti Muhammed'e saldıracaklar. Ben beden olarak, sima olarak Hazreti Muhammed'e benziyorum. İstedim ki beni peygambere benzetsinler, beni paramparça etsinler, Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselama zarar gelmesin. Ve Allah Resulü İslam sancağını Mus'ab'ın eline vermiş. İslam'ın sancaktarı sensin Mus'ab. Mus'ab harp meydanına çıkıyor. Abdullah İbni Kami'a arkadan görünce zannediyor Hazreti Muhammed'dir.
Kılıcını kaldırdığı gibi Mus'ab'ın sağ koluna indiriyor. Mus'ab'ın sağ kolu uçuyor. Sancağı soluna almış. Ah of demiyor. Dönüyor Hazreti Muhammed'e bakıyor. Sen sağsın ya efendim. Kolun ne önemi var? Sana zarar gelmesin ya Resulallah. Ve Abdullah İbni Kami'a bir darbeyle de sol kolunu uçuruyor. Mus'ab yine dönüyor Hazreti Muhammed'e bakıyor. Sen sağ olduktan sonra ya Resulallah kolun ne önemi var? Senin tırnağına zarar gelmesin. Mus'ab'ın kolları uçsun. Senin teline zarar gelmesin. Ve Abdullah İbni Kami'a boynuna da bir darbe vuruyor. Mus'ab yere yıkılıyor, toprağın içine yüzünü gömüyor. Bir melek Mus'ab'ın kılığında geliyor. Çünkü Resulullah çok sevdiği için. Allah Resulü bilmiyor Mus'ab şehit olmuş. Meleğe diyor Mus'ab sağıma gel, Mus'ab soluma gel, Mus'ab önüme, Mus'ab arkama. Ve savaş bitince Resulullah diyor Mus'ab yanıma gel. Melek şöyle diyor. Ya Resulallah ben Mus'ab değilim. Mus'ab saatler önce şehit oldu ya Resulallah. Sen üzülmeyesin diye Allah Mus'ab'ın kılığında beni gönderdi. Mus'ab saatler önce şehit oldu, yatıyor. Allah Resulü ve sahabiler Mus'ab'ın yanına gidiyorlar. Mus'ab doğranmış, yüzünü kumlara gömmüş. Sahabi diyor ya Resulallah, Mus'ab yüzünün için kumlara gömdü. Resulullah şöyle diyor. Mus'ab şöyle düşündü. Dedi ki ya Rab, eğer bu kafir benim yüzümü görürse anlar ki ben Hazreti Muhammed değilim. Hazreti Muhammed'e zarar vermek için döner Hazreti Resulullah'a saldırır. Peygambere zarar gelmesin, yüzümden beni tanımasın diye. Mus'ab bin Ümeyr yüzünü kumların içine gömüyor değerli kardeşlerim. Peki şimdi bizler yüzümüzü hangi kumlara gömüyoruz? Peygambere bu kadar hakaret ediliyor. Resulullah aleyhissalatu vesselama çöl bedevisi deniliyor. Yüzünüzü hangi kumlara gömüyorsunuz? Bir odun kadar olamadık değerli kardeşlerim. Bir odun kadar olamadık. Sahabi şöyle diyor. Diyor Resulullah Medine'de hutbe verdiği zaman yaslandığı bir odun kütüğü vardı. Allah Resulü Medine'de Mescid-i Nebevi'de hutbe verirken yaslandığı bir hurma kütüğü vardı.
Cami cemaati çoğalınca Allah Resulüne üç basamaklı bir minber yaptık. Resulullah o hafta geldi, minbere çıktı. Dayandığı hurma kütüğü sahabi diyor deve yavrusu gibi ağlamaya başladı. Resulullah'ın firakına dayanamadı. Oturdu deve yavrusu gibi ağlamaya başladı diyor sahabi. Allah Resulü hutbeden iniyor ve o hurma kütüğünü teskin ediyor. Resulullah diyor bu benim ayrılığıma dayanamadı. Eğer onu teselli etmeseydim kıyamete kadar ağlardı. Ağlıyor muyuz? Resulullah'ı sevdiğimizi iddia ediyoruz. Bir hurma kütüğü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için ağlıyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmek dedim. Allah Resulü bir hadiste ne diyor biliyor musunuz? Diyor benden sonra öyle beni sevenler gelecek ki İnşallah cemaatimizin içinde de vardır bu hadisten. Allah Resulü buyuruyor. Benden sonra öyleleri gelecek ki keşke malımız mülkümüz olmayaydı. Hazreti Muhammed'i göreydik diyecekler. Ve ben şahidim şu cemaatin içinde Hazreti Muhammed'i bir kez rüyamda göreydim, varım yokum elimden giderdi diyen nice nice sevgililer vardır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmek. Ne zaman ki sahabi gibi Hazreti Muhammed'i sever, onun getirdiği Kur'an'a itaat eder, onun getirdiği şeriatı yaşarsanız, bilin ki Hazreti Muhammed'i seviyorsunuz değerli kardeşlerim. Ve onu seven mahcup olmaz. Onu seven yarı yolda kalmaz. Onu seven kabirden kolay geçer. Sıratı kolay geçer ve cennete kolay gider. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Habibinin sevgisini kalbimize koysun değerli kardeşlerim. Habibinin getirdiği şeriatı hakkıyla yaşayanlardan bizleri eylesin değerli kardeşlerim. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.